Ahmet maddi durumu iyi olan biriydi. Allah ona çokça nimet bahşetmişti. Verdiği nimetler için Rabbine şükretmek yerine türlü türlü günahlar işleyip Allah'ın öfkesini celbederdi. Bir gün İspanya'da yaşayan arkadaşının yanına gitmeye karar verdi. Orada eğlenecek, binlerce dolar harcayıp günahlar işleyecekti. Arkadaşıyla buluşacağı yere vardığında eliyle demir parçaları, alüminyum levhalar ve bakır tellerle dolu metal bir araba sürükleyen bir genç gördü. Bu gencin gün boyu caddelerde bunları toplayıp sonra da geceleyin şirketlere sattığını anladı. Geri dönüşüm için kullanılıyordu bunlar. Böylece genç de az da olsa para kazanmış oluyordu. Öğle ezanı okunmaya başlayınca genç namaz kılmak için camiye girerken Ahmet'i görüp onun da Müslüman olduğunu öğrenince elinden tutup onu da camiye götürdü. Namazdan sonra genç Ahmet'e 100 tane Kur'an-ı Kerim satın almak istiyorum, bunu yapmamda bana yardım eder misin dedi. Ahmet biraz duraksadı. Tam cevap verecekti ki genç, senelerdir iyi bir birikim yaptım elhamdülillah. Kendime Senegal'deki köyümde Allah rızasını gözeterek bir Kur'an kursu açmak için hedef koydum. Biliyor musun, bizim köyümüzdeki çocuklar Kur'an-ı Kerim ezberi için yakın köye yürüyerek gidiyor. Ben de bir arazi satın alıp oraya bir bina diktim. Şimdi 100 tane talebe var orada ve Kur'an ezberi yapıyorlar. Ben de 100 tane Kur'an-ı Kerim satın alarak onlara hediye etmek istiyorum dedi. Bu gencin konuştukları Ahmet'i çok etkilemiş, vücudu titremeye başlamıştı. Kendi hayatını düşünmeye başladı. Parasını ne kadar boş şeylere harcıyordu. Bununla beraber Allah'ın iyi olan istekleri nasıl gerçekleştirdiğini görmüştü. Kendi kendine, onun Kur'an kursu yaptırmak için senelerdir biriktirdiği parayı ben bir yıldan az sürede biriktiriyorum. Ne kadar da güzel bir hedefi var. Bir de gerçekleştirmek için buraya geldiğim benim hedefime bak. En kötüsü diyerek Allah'tan af diledi ve ağlamaya başladı. Sonra gence, ülkeme bugün döneceğim, sonra senin köyüne gidip orada kursa uğrayacağım. İhtiyacı olan ne varsa hepsini karşılayacağım. Sen bu güzel ahlakınla benim hidayetime vesile oldun. Allah senden razı olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadis-i şerifi seni anlatıyor sanki. Allah'a yemin ederim ki senin sayende Allah'ın bir tek kişiye hidayet vermesi senin için kırmızı develerin olmasından daha hayırlıdır. Onun için bizim kursumuzdaki bütün Kur'anları topladım, hatta camimizdekileri de aldım. 70 tane falan oldu. Hepsini karton kutuya koydum. Bana ücretini ödemek istedi fakat ben kabul etmedim. Sonra bana bu hayrımda bana ortak olacak birini istemiyorum dedi. Israrlarım ve bu Kur'anların zaten bizim kursumuzda bulunduğunu ve vakıf malı olduğunu söylemem üzerine ikna oldu ve aldı.
Ne tüccarlar, turistler gördüm bizi ziyaret edip birkaç günde hayal edilemeyecek kadar meblağları hediye diye önümüze döktüler. Fakat Allah'ın yeryüzünde bir cami inşa etmediler. Bu da Allah'ın nasip etmesi üzerine olan bir şey değil mi? Çünkü bir kutsi hadisi şerifte şöyle buyruluyor. Hayrı da onu yapanı da ben yarattım. Allah iyidir, sadece iyi olanı kabul eder. Rızkını güzelleştirip niyetini de halis kılınca Allah ona kapılarını açtı. Bir hayal kurdu ve o uğurda emek verdi. Allah da bu hayalini gerçekleştirip onu başarıya ulaştırdı. Allah'ım bizi sana yaklaştıracak iyi amellerden uzak tutma. Hayatımdaki ilk selfie Mamadou Bey ile oldu. O Senegalli Mahmut'tu.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.